Arkadaşlar, bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız. Evet, bir kere bunu Begüm ablamla oynamıştım. Ama bu sefer halamla oynayacağım. Evet. Go diyelim.
Merhaba herkese.
<laughs>
İyi eğlenceler.
Hadi bakalım. Bu Survivor.
Evet, ilk defa.
Birbirimize savaşmayacağız. Yani reklam çıktı duyuyorum. Evet, başladık. Hala birbirimizi öldürmeyeceğiz. Silahın şu işi. Böyle zombi çıkacak karşımıza. Onları böyle öldüreceksin.
He,
E şöyle basınca ejderha çıkıyor. Kılıcını neye götürsen ejderha da oraya gidiyor. Anladın mı? Silahın bu. Hadi senin yönergen şuraya. Oradan karakter...
burası benim mi?
Evet, oradan karakterini hareket ediyorsun. Deve karşı dev.
Ah, ay, ay.
Hala dikkatli ol.
Nasıl yapmam gerekir? Ne yapmalıyım? Nasıl zıplayacağım?
Hala ya hala doğru.
<laughs> Hayır.
Hala böyle zıplıyorsun böyle.
Ya,
Evet.
bu ben miyim?
Elini yukarıya götürsün. Evet, yeşil kafalı sensin.
Hangisi?
Yeşil kafalı.
Arkadaki mi benim?
Hayır, sen yeşil kafası olansın.
Şu yeşil kafası olan benim.
Evet, sen olsun. Oh, dev karşı dev yaptım, ben kazandım. <laughs> Silahını nasıl kullanacağını öğrettim. Bak şurada da kaç kişi öldürdüğümüz yazıyor.
Bu sen misin? Peki.
Evet, benim o.
Ay, yardım edeyim sana Mehmet, dur.
Ama <laughs> herkesi ezip geçtim, gördün mü?
Yardım edeceğim sana. E, sen mi ezdin? Ben ezdim diye düşünmüştüm ben.
<laughs> Hala benim elimdeki silahla silahımı...
<laughs> Ay, görüyor musun eşek sıpaları sizi?
<laughs> Ya hala zombi diyoruz. Eşlik sıpası olacak tabii.
Hop. Ben onu... <laughs> Ah,
<laughs> Allah dikkatli ol, ölme. Yukarıda canın yazıyor vurulunca.
öyle mi?
Ama ben ölüyorum hala.
Ya sana vurmadım ki ben onlar seni kurtarmaya çalıştım.
Hayır, sen vurunca zaten etki etmiyor. Onlar bana öldürüyor.
Ha,
Her şeyi ben yapıyorum ya. Allah, sen de birkaç kişi öldür.
tamam, geliyorum. Bekle.
Elindeki ya buradayım.
Nerede? <laughs> Buradayım.
Elindeki bıçakla veya elin şu tam ortaya basarak ejderha çıkarıp kılıcınla yönlen diye öldüm.
Hadi. Öldün mü?
Yönlendiyebiliyorsun.
Ya acemiyim, ilk defa oynuyorum Mehmet. Çok uzun yıllardır oyun oynamıyorum.
Ya.
<laughs> Ben yeşil kafalıyım değil mi Mehmet?
Evet, yeşil kafalısın. Bunu aklında tut.
Tamam.
Bak şunun üstüne geçince zaten yeşil kafalı oluyorsun. Gayet normal.
Hop. Hop. Hop.
Aferin.
Siz kimsiniz benim yeğenime böyle el kaldıracaksınız?
Kılıcını neye? Bak ortaya basıyorsun. Kılıcını sonra ejderhayı kılıcını bir yere götürerek böyle hareket ettirip herkesi böyle öldürebiliyorsun. Anladık mı?
Evet. Anladık.
<laughs>
Hadi. Et. Benim yeğenime siz. Haddini bildiririm ben onların. Çekilin. Çekilin.
Aa!
Eh, sen ha.
Aa! Hadi uçalım. Düş şuraya bakayım. Aa!
Gel buraya gel. Nerede o şey? Hangisi?
Burada. Aman o yandan çıktı. <laughs> Evet, aferin bana. Çok heyecanlı gidiyor.
Nasılım Mehmet?
Wow!
Nasılım?
Oo, harika duyuyorsun.
Hop. Çekilin be.
Ya bak bir tane iksi attım.
Siz kimsiniz?
İksiden dolayı da ölmedi. İksiyi attığım yine ölmedi. İki neden dedi ölmedi. Bu arada benim attığım o şeyin üstüne gelme, senin de canın azalıyor. Aynen şöyle. Ne kadar dev oldum ama. Uf. Bir tane de daha devlik eksiği. Bir tane daha hadi. Uf. Uy. Uy. Uf. Deve karşı büyük dev. Final boss.
Çekilin lan.
Öldük. <laughs> Evet öldüm ben. Öldüm öldüm. O yüz on kişi. Aslında Begüm'de yüz ondan e, biz altı yüzlüğe kadar falan öldürmüştük. Keko'yumuz çok. Evet. E, kim öldü?
Bilmiyorum, ben mi?
<laughs> Nereden bileyim. Şimdi beraber savaşalım. Seninle savaşacağım.
Benimle mi savaşacaksın?
Ha, ne sandın?
Ay ne bileyim, ben kimim? Sen hangisiyim, sen hangisisin?
Y- yine yeşil kafalısın.
Yeşil sevdiğim bir renk.
Ya bizde. Aa, bir play almış. <laughs> Aa, iki play. G.
Ha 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 ha. Al şunu. <laughs> Çok kolay oldu. <laughs>
Hayır!
Ya çok kolaydı. Bir tane ikisi açtım. Uç, uçtun gittin.
<laughs> Ne çabuk, hayır.
Ben bay bay. Hala orada durma, tren gelecek.
Olamaz.
Ezilirsin, ölürsün.
Tamam. Çek, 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 çek.
Ha şimdi bu tarafa tren gelecek.
Ne tarafa?
Bu ta- senin şu an olduğun yere.
Öyle mi?
Aynen böyle. <laughs> Aa, anladın mı tren bölümünü?
Hayır.
Bu yuvarlak bölüm işte.
Evet.
O, a, a, a. Ya bu nasıl bir şey ya? Evet sen, <laughs> sen kazandın.
Ben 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 kazandım değil mi?
Ya, kendi kendimi öldürdüm.
Şşt,
Şiu.
halaya el kalkmaz. Kaç kere öğrettim sana?
<laughs> Ya onunla ne ilgisi var? Aa.
Al, al, al bak. Heh. Halaya
Kim kazandı? Ben kazanmıştım.
ben mi?
<laughs> Hayır ben ben.
Nasıl tekrar diyor.
Başlamıyoruz. Evet. Anneciğim. Şimdi işim bitti hala. <laughs> İnternet olmasın ne olmuş, yine ben kazandım.
Ay, halaya el kalkmaz.
<laughs>
Çocuk. Çocuk al, ah, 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 ah. Sen, sen. Ben sana böyle mi öğrettim Mehmet abi?
Aynen. Ver öğrettin.
<laughs> Aşk olsun.
Oh. Oh.
Oy, oy, oy,
Oh. Oh.
oy.
Hayır. Oh. Ya öl artık ya.
Seni yeneceğim. Sana nasıl büyüklerine davranman gerektiğini öğreteceğim.
Çok bilmiş.
Halaya bir kere öyle yapılmaz.
<laughs> Ya sen kazandın ya.
<laughs> Uy,
Oy dersin tabii. Oy.
oy, oy. Ejderha gücü!
Ortaya basacaksın.
Şşt, hop.
Kılıcınla oynatıyorsun. Kılıcın neye giderse ejderha da oraya gidiyor. Hala bu kadar basit yani.
Oy.
<laughs> Ne oldu?
Ben bilmediğim için.
Yoksa güzel oynaydım diyorsun.
Evet, ilk defa oynadım.
Al bakayım şunu.
Hayır!
Evet. Ben de düşüyorum. Düşmeden oyunu izleyeyim. <laughs> Ah. Evet. Ah. Oh.
Ne oldu? Ben anlamadım.
Ha, ezildin. Hala ezildin.
Kim ezdi?
Ee, oradaki aşağıya ve yukarıya giden duvar ezdi. Hala bak, kılıcını şöyle böyle oynatınca bak sana öne göster. Attın bak, kılıcını oynatıyorsan ejderha oraya gidiyor. Ama sen atıyorsan ejderha sadece oraya gidiyor. Beni döve döve öldürüyorsun. Bak şöyle yapacaksın. Anladın mı? Tamam hadi al.
Yah, gördün mü?
Ejderhaya at, bunu yönelt dene. Kılıcı şöyle yapacaksın. Attın ejderhayı. Attın hala. Ejderhaya attın. Heh, böyle tamam mı?
Tamam.
Yönlendiriyorsun kılıcınla. Hala basacaksın bak. Böyle böyle kılıcını yönlendireceksin. Ejderha oraya gidecek. Bak böyle yapacaksın. Böyle böyle duymayacaksın.
Tamam da Mehmetciğim, ben bilmiyorum oyunu. Öğrenmeye çalış.
Söylüyorum ama hala aynı şeyi yapıyorsun.
Tamam, oynamakla e, yavaş yavaş oynuyor oynuyor öğreneceğim işte.
Ya tamam.
Ejderha gücü adına. Seni gel.
Hadi yap.
Gel buraya.
Geldim. Hala uzağa kadar uzağa gidebiliyor ejderha.
Gel gel.
Basmayacaksın böyle. Böyle yönlendireceksin kılıcını. Sağa sola bak.
Yönlendiriyorum.
Şu tuşu var ya, şu tuşu şöyle şöyle yapacaksın.
Yönlendiriyorum.
Ve kılıcın yönleniyor. Bak şöyle yönleniyorsun ama böyle basmıyorsun.
Hı.
Heh? Atmayacağım hadi. Ha, kendi kendine öldün galiba.
Oy.
Her zaman <laughs> bu arada altından geçtim ejderhanın.
Hayır. Oy. Hayır.
<laughs>
Gel, korkmuyorum senden, gel. Gel. Ay.
Hepinize merhaba. Ay, sanki video baştan başlıyor. Yeni oyuna geçince sanki video baştan başlıyor gibi hissediyorum ya.
Ben çok heyecanlandım normalde.
Allah'ım. Evet arkadaşlar, en komik oyununu, oyunumuzla hepinizle karşınızdayım. Evet. Şunda son bölümü oynamak istiyorum. Muah! Evet, harikayız be. Halamı da o komik şeyleri göstermek istiyorum. Okçu basacağım. Bir de ooo, inanılmaz görünmüyor mu hala? Bak şuradan kontrol ediyor. Şuraya basınca böyle vuruyor. Bak gözükmüyor şu siyah şeye. O siyah nokta. Böyle de okla yönlendiriyoruz neye gideceğini. Sonra buna basınca onu yönlendirmeyi bırakıyoruz. Okçumuz geldi mi? Ya okçuya bastım ama ben ya. Gördün, çok güzel değil mi gerçekten?
Değişik gözüküyor.
Bak buna basacaksın ama bastığını pişman olacaksın. Bak yönlendiremiyoruz değil mi? Ama oku çeke. Gördün mü?
Öldü mü okçumuz?
Evet, okçu öyle ilerliyor. Ya da böyle sadece ok atıyor işte, öyle kafasını göğe ok atar mok atar bir şey yapar. Evet. Sonya. Ve kıyamet kopma zamanı. Budur. Hadi gel bakayım. Bak bu cam basıyor. Hemen göstereyim. Bak canlıyı yükseliyor. Can yükseltici kaçar kaçar. Kimsenin canı azalmamış da. Neyse boşver bırak. Azalmış. Şimdi. Şu öfke möfke füfe füfe füfe. Evet bu kadar. Bak. Bu vurunca bunun yüzü gözüküyor. Şu maske olmuyor. Ama hala. Arkadaşlar boş verdim ya. İstemiyorum o oyunu oynamak. Evet. Şöyle misyonlara giyelim. <sighs> Son misyonu oynayalım bir. Easy. Ne diyorsun sen be? Hemen şöyle hazır diyelim. Evet. Normalinde şu son boss var ya. Onda da son buydu. Bunu bastığında karşına bu çıkıyor. Normali bu. Ve bununla o az önce gördüğünü karşılaştı.
Hı hı. Evet.
Komik değil mi?
Aynen.
Hem de bununla böyle ayak basabiliyoruz ve böyle vurabiliyoruz. Yani buradan şu güneşe basarak vurmuyoruz.
Bu güçlü bir canavar.
Ve şuraya basınca gidiyoruz. Şöyle atak diyoruz. Böyle de kaleye kaçıyoruz ama bu kaleye girmiyor. Çünkü bosslar kaleye girmez. Bana bir şey olmaz be. Boş ver gitsin diyor. Evet. Sonra bu zombimiz zıplıyor. Sonra bu e, şey fırlatan zombi işte. E, bu arada arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Halaya oyunu anlatayım bir. Tamam arkadaşlar anlattım ama anlamamış. Başlayın biz oynayalım. Sadece bir tane misyon hakkımız var. Bir tane misyon oynayacağız. Ve videoyu kapatacağız. Değil mi hala? Çok yorulduk. Değil mi?
Aynen öyle Mehmet Alp.
Hmm. Bu arada bazen hmm, halam yorum yazıyormuş. Belki bazıları yorum yazabilir diyorum. Ee, yazabilenler lütfen e, yazmasın. E, çünkü ben yorumları okumuyorum. Söylemesi söyleyeyim dedim. Hmm.
Okuyabilirsin, yorum yapmak güzeldir.
Ya neden şu açmıyoruz? Herhalde çok eski olduğu için. Mesela ben bu misyonda kaldım, açamıyorum. E, bu misyondayım, açamıyorum. Bunu oynadım, aç anca açabiliyorum. Şimdi şu açılmıyor. Neden? Ha, neden? O zaman hmm. Evet. Biz Haziran'ı giydik ya. Neyse. Ha? Ya yok, sadece kırmızılı oynayabiliyoruz. Neyse biz e, yüz seksen sekiz oynayalım. altı tane yükseltme hakkı. Hmm. Çok saçma bir şey yapacağım.
Gördünüz mü? Şimdi. Şunu da hızlandıralım. Hadi okçular, hadi hadi. Woo! Siz bir sinirlen diyelim. Oo. Güzel. Hala fırlatıyorlar ya. Evet. Çok fena yaşıyor. Bunu siz istediniz. <gasps> Ya bak, iki üç tane okçu bırakmışsınız zaten ya. Daha ne istiyorsunuz? Nasıl bıraktığınızı unuttum. Ya sen zombi çıkıyorsun.
Şu turu hızlı bitirelim diyorum. Sen dörder dörder neye kadar ya? Neye kadar neye kadar? Bunlar da üç üç vuruyor. Neye kadar böyle ya? Olmaz olmaz. Saldırı diyorum. Siz de bir kaleye yapıştıysanız siz yüz elli vuruyorsunuz. Güzelsiniz ya. Harikasınız. Aa, takviye miydi bu şimdi? Aman. Evet. Neredeymiş bizim tatlı grifonlarımız? Aha, evet, evet. Yetmez. Birkaç tane uçan zombi. Şu işi hızlı halletmeyi düşünüyorum da. Ya saldırırsanız boşuna mı gönderdik size? Gel bakayım şuraya. Aa, kale yıkıldı. Ve video da bitti. Arkadaşlar bugün yirmi iki dakikalık bir video çektik. Nasıl yirmi dakika oldu? yirmi iki dakika oldu? Hiç anlayamadım, evet. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.